Her bir yükseklik eşitse her bir yükseklik birbirine eşit ve 5'er santimdir. Burada yaş pastanın tepsiye değen tabanı hariç tüm yüzey alanını istediği için şöyle bir mantık yürütebilirim. Bakın burada bir alan var. Sonra şu dışarıda kalan bir alan var. En sonunda burada bir alan var. Bu 3 tane üst tavan alanı aslında büyük silindirin bir tane yüzey alanıdır. Şimdi bunun yarıçapı 30 santimde. O zaman toplam alan diyelim şöyle. Pi çarpı r kare, yani pi çarpı 30'un karesi geldi. Artı her bir silindir için yanal alana ekleyeceğim. 2pi çarpı r'miz 30 çarpı h, yani 5 geldi. Artı 2pi çarpı r'miz 20 çarpı 5 oldu. Son olarak 2pi çarpı r'miz 10 çarpı yine 5 oldu. Buradan toplarsam toplam alana bakacağız. Şurası 900 pi artı sonra 65 ile çarptım. 300 pi buradan geldi. 20'likten 200 pi geldi. Şuradan da 100 pi geldi. 900 ile 500 600'ü toplarsam istenen alan 1500 pi santimetre karedir. Cevabımız D. Silindirlerden herhangi birini açtığım zaman şöyle bir yol gidecektir. İşte burası 2 pi r, 2 çarpı pi çarpı 3'ten 6 pi. Burası da zaten 8 pi yüksekliğinde bulunmuş. Şimdi karınca geliyor. İlk silindirde şöyle yarım gidiyor. Şuraya kadar gitti. Sonra diğer silindirde de bu yarım kalan kısmı tamamlıyor. Aslında iki yarımdan tam bir silindir geçiyormuş gibi oluyor. Burası 6 pi. Burası 8 pi ise 6 8 10'dan toplam yol en az 10 pi santimdir. Cevabımız D seçeneğidir. Toplam hacmi bulmak için koni ve silindirin hacmini hesaplar toplarım. Önce silindirden başlayalım. Şöyle yarıçap 4 metre. Dolayısıyla pi çarpı 4'ün karesi çarpı 3 buradan gelir. Artı koniye baktığımız yine yarıçap 4 metre ama koni olduğu için 1 bölü 3 çarpanını koydum. 1 bölü 3 çarpı pi çarpı r'nin karesi 4'ün karesi yüksekliğin 1,5. Yani bu da 3 bölü 2 demektir. Şöyle 3'ler gitti. Düzenleyelim. 16 burası 48 pi. Artı burada 4'ün karesi 16 8 pi geldi. Toplam istediği hacim 56 pi metreküp bulundu. Cevabımız E seçeneğidir.
Silindirin yüksekliği 8 ise şöyle küre tam ortalayacaktır bunu. 4'e 4 olacak. Yarıçap 3 santimmiş. Bakın burası 3 ise burada 3 olur. 3, 4, 5 üçgeninden kürenin yarıçapı da 5 santim bulunur. Cevabımız 60 derecelik açıyla yan devrildiğine göre şöyle ben çizersem bu su yüzeyiyle yer düzlem paralel olacağından burada 60 derece olur. AB 6 santim ise burası da 6 santim geldi. Bakın şöyle bir üçgen elde ettim. Bura x, bura 90, bura 60 derece, bura 6 santim. 60'ın karşısı 6 ise 30 derecenin karşısı kök 3'e bölümünden 2 kök 3 santimetre olur. Cevabımız B seçeneğidir. Suyun hacmini bulmak için yarım küreden küçük kürenin hacmini çıkarım. Yarım küre 1 bölü 2 çarpı 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp yani 6'nın küpü eksi. Küçük küre çapı 6 olduğu için yarıçapı 3 olacaktır. Bu da 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 3'ün küpü. Düzenlersem burası 144 pi geldi. Burası 36 pi geldi. Çıkardığımızda sonuç 108 pi santimetre küptür. Cevabımız A seçeneğidir. Silindirin çapı 8 santimetre ise prizmanın bir ayrıtı 8 santimetre. Şöyle iki kenarda teğet olduğu için burada 8. Yani aslında şu iki kenar 8'e 8 oldu. Yüksekte 8 olduğu için aslında prizman bir küp. Dolayısıyla alan 6 tane 8'in karesi olacak. Yani 6 çarpı 8'in karesi. Buradan da benden istediği yüzey alanı 384 santimetre karedir. Cevabımız E seçeneği. Küremizin yarıçapı 5 santimetre olduğuna göre burası da 5'tir. 3, 4, 5 üçgeninden koninin yarıçapı 4 santimetre bulunur. Koninin taban alanı da alan eşittir pi çarpı 4'ün karesinden 16 pi santimetre kare olacaktır. Cevabımız A. Topun yarıçapı 2 santimetre ise silindirin yarıçapı da 2 santimetre olacak. Şöyle topumuz küre, bura 2, bura 2, silindirin yüksekliği diğer taraftan 4 santimetre oldu. Dolayısıyla V silindir dersem bu da pi çarpı r kare yani 2'nin karesi çarpı h. O da yüksekliği 4 bulduğumdan 4 kere 4 silindirin hacmi 16 pi santimetre küptür. Cevabımız C seçeneği. Boya kutularının konulduğu şekilde kenar uzunluklarına bakacak olursam teğet olduğu için yarıçap 5 olduğundan 5, 5, 10 burası, 10 burası, bir ayrıt 20 oldu. Aynı mantıkla 10, 10, burada da bir ayrıt 20 oldu. Yükseklik zaten 10 santim. O zaman benden istediği kutunun hacmi V taban alanı 20 çarpı 20 çarpı 10 olacaktır. Buradan da düzenlersem burası 2'nin karesi çarpı 10'un küpü şeklinde yazılabilir. Cevabımız D seçeneğidir.
Verilen konilerin ikisinde taban yarıçapı 1 santimetre. Taban alanları aynı olduğu için hacimler oranı yükseklikler oranına eşit olacak. Dolayısıyla VK bölü VM 2 bölü 3'tür. Dolayısıyla 1 numaralı maddemiz doğrudur. 2 numaralı maddeye geldiğimizde kırmızı koninin alanı. Bu da pi çarpı r kare, yani pi çarpı 1'in karesi artı pi çarpı r 1 çarpı l olacak. Bakın 1 burası 2 ise bura kök 5 olacağından kök 5 geldi. Maviye baktığımızdaki bu kırmızıydı. Maviye baktığımızda pi çarpı 1'in karesi artı pi çarpı 1 çarpı buranın yüksekliği şöyle 3 olduğu için L'si kök 10 olacaktır. Kök 10 geldi. Düzenlersem oranlar 4 bölü 9'a eşit olmuyor. Dolayısıyla 2 numaralı maddemiz yanlıştır. 3 numaralı maddeye geldiğimizde kırmızı koninin yanal alanı mavi koninin yanal alanına eşittir. Kırmızı koninin yanal alanı pirilden pi çarpı 1 çarpı kök 5'ten pi kök 5. Mavininki ise pi çarpı kök 10. Bunlar birbirine eşit değildir. Dolayısıyla bu da yanlış. Yalnız bir A seçeneği. Mavi bölge AO etrafında 360 derece döndürüldüğü zaman şöyle yarım bir koni elde ederim. Ancak şurası şöyle AO. Bu yarım koni içerisinde bir boşluk vardır. Bu boşlukta ise bir koni vardır. Şöyle yarıçapı 3 santim olan, şurada 3. Bakın yarıçapı 6 santimetre olan bir küre ile yarıçapı 3 santimetre, yüksekliği de 6 santimetre olan bir koni elde ederim. Cismin hacmini istiyor ve diyecek olursam buna kürenin hacminden. Kürenin hacmi nedir? Yarım olduğu için 1 bölü 2 çarpı 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 6'nın küpü. Eksi koninin hacmini çıkaracağım. Koninin hacmi de 1 bölü 3 çarpı pi çarpı r kare 3'ün karesi çarpı yüksek. Bu da 6. Şöyle 6 ile 3'ü sadeleştirdim. Bura 2 oldu. O zaman 9 kere 2 burası 18 pi. Diğer tarafa baktığımda 6'nın küpü 216, şöyle 72 oldu. 36 burası da 144 pi oldu. Son hali 144'ten 18 çıkarsam benden istediği hacim 126 pi birim küp olur. Cevabımız C seçeneğidir.